Hocam rahatsız ettiğim için özür dilerim ama yazmayı çok istedim. Geçen yıl internette sizin sohbetlerinize denk geldim. Bütün sohbetlerinizi izledim. Bana çok iyi geldiniz. Namazıma başladım. Elhamdülillah kardeşim. Çok şükür Allah'a doğru bir adım atmış demektir. Sohbeti izlemek zaten bir adım ama somut bir adım. Hamle yapma. Namazlı olur. Bak artık hamle yaptı bu adam. Namazıma başladım. Önceleri de çok uğraşıyordum ama bir türlü bu kadar kılamıyordum. Neden kılamıyordu önceleri? Çünkü bilgi yetersizliği var. Düşmanları olan, en büyük düşmanları olan bir, şeytan, iki, nefs içindeki üç kötü arkadaş. Bunlara karşı kendini savunabilecek bilgi yetersizliği var. Bilgisi yok. Karşı taraftan bir davet geldi ve bu üç gruptan birisinden hemen kabul ediyor. Namazına daim olamıyor. İki kılıyor, üç kılmıyor. Kılmadığı zaman soğuyor, hiç kılmıyor, bu sefer bırakıyor. Ama sohbetleri izledikçe bilgi sahibi oluyor, bilgi güç demektir. Arkadaşı bu sefer kötü yerlere davet edince hemen karşı koyabiliyor, cevap verebiliyor. Ve istikrar sağlıyor. Allah da tesirini verdiği için ya anlatanın duasından, anlatanın samimiyetinden bir tesir alıyor ve namaza başlama ihtiyacı hissediyor. Bakın, bilgi sahibi insan çok fazladır. Ama bilgisiyle dinleyen kişiyi harekete geçirebilmek herkesin nasibi değildir. Harekete geçirebilmek. Muhammed Aleyhisselam dünyadaki insanları harekete geçirebilen en büyük liderdir. Bakın, bir insandan bir kötü, bir sigarayı bile bıraktırmak çok zor. Bir sigara alışkanlığı ya. Bir insana bu kötü alışkanlığı bıraktırmak bile çok zor. Ben yıllardır uğraştığım insanlar var aranızda. Allah'a hamdolsun %80'inden başarılı oldum. %20'sinde hala başarılı olamadım. Sigara bu ya. Muhammed Aleyhisselam 360 tane puta tapma alışkanlığından kurtardı bu adamları. Bunlar putlara tapıyorlar. Muhammed Aleyhisselam öz kızlarını gömme alışkanlığından kurtardı bu adamları. İnsan kızını gömer mi? O kadar aşağılık bir insan grubu ki Kur'an'ın indiği ortam, Araplar. O kadar aşağılık, o kadar bayağı insanlar ki kendi öz kızlarını, kız çocuğu aşağılıktır. 360 tanrımızın bize lanetidir. Gömüyorlar, öldürüyorlar. Bakın kesmiyorlar, canlı canlı öldürüyorlar. Yani canlı canlı toprağa gömüyorlar ve üstlerine toprak atıyorlar. Kız çocukları da ufak olduğu için toprağa kaldıramıyor ve nefessizlikten ölüyor. Kadınların aşağılık bir şekilde, her adamın 10 tane karısı vardı. Bir adamın 3 tane 4 tane, bir kadının 3-4 tane kocası olabiliyordu. Çocuğun kimden olduğu belli değil. Hemen bölgenin ihtiyar heyeti geliyor. Çocuğun yüzüne bakıyor, babaların yüzlerine bakıyor. Bu çocuk muhtemel kemik yapısından bunun oğludur diyor. Bir kadının 4 tane kocası olur mu? Ama işte öyle bitmiş bir millet ki Muhammed Aleyhisselam bunların arasına geldi ve bunları en aşağılık, en pis alışkanlıklardan kurtardı. Çünkü sözüne Allah Teala tesir vermişti. İşte sen de öyle bir İslam davetçisi olacaksın ki Muhammed Aleyhisselam'ın aldığı tesirin bir misline talip olacaksın. Allah'ım Peygamberimiz ve sahabelerine verdiğin tesir gücünü, şu hitabet gücünü bu kuluna da ver ya Rabbi. Amin. Bu tesiri sana Allah Teala verdi mi? 100 defa cuma vaazına gitmiş adam namaza başlayamaz.
Senden yarım saat nasihat dinler, hemen namaza başlar. Bu Allah'tandır. Kimse bunu parayla yapamaz. Çünkü kalplere hitap etmek, kalplere dokunmak bizim elimizde değil. İşte bu kardeş de elhamdülillah kardeşlerimizin duasını almış, namaza başlamış. Bir türlü bu kadar namaz kılamıyordum. Hayatımda çok şey değişti. Bambaşka bir insan oldum. Şu an biraz tembellik etmeye kalksam hemen sizin sohbetlerinizi dinliyorum. Bak kardeş, benzini bittiği anda her arabanın, her insan, her arabanın benzine ihtiyacı olduğu gibi her Müslümanın da benzine ihtiyacı vardır. Müslümanın benzini nedir? İlim, sohbet meclisi, kitap okuma, zikir çekme, namaz kılma. Bu Müslümanın benzinidir. Ne zaman bir tembellik hasıl oluyor, dur sabah namazına kalkayım mı kalkmayayım mı falan. Gevşeklik var. Hemen sohbetleri bir açıyor. Sabah namazında gözleri fişek gibi açılıyor. Sohbetler adama benzin veriyor, gaz veriyor. 4. ayda Umre'ye gitmek nasip oldu hocam. Elhamdülillah kardeşimiz namaza da kifayet etmemiş. Hemen Kabe'yi, ana merkezimizi görmem lazım. Hemen Peygamberim Aleyhisselam'ın yanına gitmem lazım demiş. Umre'ye gitmiş çok şükür. Hayata bakış açımı değiştirdiniz. Hayatım ne boş şeylerle geçmiş. Çok üzülüyorum. Allah sizden binlerce kere razı olsun. Ne kadar dua etsem az hocam. Kardeşim sen bana dua ediyorsun, ben de sana dua ediyorum. Rabbime hamdolsun bir tane daha ahiret kardeşim oldu. Rabbim ayaklarını İslam dairesinde sabit kılsın. Amin ya mu'in.